Amino asitler, şekerler, D N A ve R N A gibi yaşam için önemli, ayna görüntüsü kendisinden farklı olan moleküllerin, yani kiral moleküllerin yalnızca tek bir formunun biyolojik sistemlerde var olması fenomenine homokiralite deniyor. Ancak yaşamın bu önemli özelliğinin, yani homokiralitenin nasıl ortaya çıktığı bilinmiyor idi. Benim çalışmalarım da bu önemli problem üzerine oldu. Erken dünya koşullarında bolca bulunan demir bazlı manyetik minerallerin homokiralitenin ortaya çıkmasında rol oynayabileceğini ve bu süreçte hangi mekanizmaların nasıl işlediğini hem teorik hem de deneysel olarak ortaya koyduk. Ve yaşam öncesi kimya ve o dönemin jeolojik koşullarıyla uyumlu bir biçimde R N A'nın öncüsü önemli bir molekülü homokiral olarak elde etmeyi başardık. Bu çalışmaları bir dizi makale halinde geçtiğimiz sene yayınladım ve doktora tezimde şu an bunlar üzerine yazıyorum. Çalışmamın yayınlanmasının ardından bilim dünyasından da çok güzel geri dönüşler aldık. Özellikle yaşamın başlangıcı alanında çalışan Nobel ödüllü moleküler biyolog Jack Szostak'ın da bu çalışmaları çığır açıcı olarak nitelediği bir yazı Science dergisinde yayınlandı ve yine Anadolu Ajansı'nın yaptığı bir habere geçtiğimiz sene Türkiye'de de konu olmuştu. Özellikle de yaşamı ortaya çıkaran mekanizmaları anlamak ve yaşayan sistemlerin fiziğini çalışmak en büyük hayalim. Bu çalışmaların hem dünyada yaşamın nasıl başladığını anlamamızda hem de dünya dışında yaşam arayışlarında bize ışık tutacağına inanıyorum. Yine bu çalışmalar Amerika'da Dreyfus Derneği tarafından çekilen popüler düzeyde herkese hitap eden bir anlatının olduğu bir belgesel filme konu oldu.